Anayasanın ikinci maddesinde belirtildiği üzere hukuk devleti ilkesinin bir gereği olarak çevre hakkının korunması, ekolojik dengenin gözetilmesi, yaşam alanlarının savunulması ve halkın sürece katılımının sağlanması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Toplum yararını yok sayan yatırımlar, tarihi, kültürel ve doğal varlıklarımızın insan eliyle yok edilmesi sürdürülebilir yaşamı tehdit etmektedir. Çevre yalnızca bugünün değil, gelecek kuşakların da ortak varlığıdır. Anayasanın elli altıncı maddesi açıkça herkesin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğunu ve çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemenin devletin ve vatandaşların görevi olduğunu düzenlemektedir. Dersim'in her bir karış toprağı binlerce yıllık kültürel, tarihi ve ekolojik mirasın sembolüdür. Burada yürütülmek istenen madencilik faaliyetleri ve benzeri projeler sadece doğayı değil, insan yaşamını, geçim kaynaklarını ve kültürel dokuyu da tehdit etmektedir. İlimizin genelinde ve Ovacık ilçesinde araziler imara açılıp herhangi bir altyapı olmaksızın inşaat süreçlerinin başlanacağını öğrenmiş bulunmaktayız. Her ne kadar bu araziler kişilere tahsis edilmiş olsa da altyapı olmaksızın bu tür yapıların atıklarının Munzur Nehri'ne karışacağı aşikardır. Ve Pülümür Vadisi'nde hızlı yapılaşma sonucu buradaki altyapı sorunu nedeniyle kanalizasyon atıkları Pülümür Çayı'na akıtılmakta. Bu durum ekolojik dengeyi bozduğu gibi Munzur Nehri ve Pülümür Çayı'ndaki cümle canlıya telafisi imkansız zararlar verecek ve gelecek kuşaklar bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Ovacık ilçesi yerleşim yerlerinden Munzur Vadisi Milli Parkı'nın temel kaynak değeri Munzur Nehri'ne kanalizasyon atıklarının deşarj edilmesi, keza tabanı doğal sit alanı ilan edilen Pülümür Çayı'na yerleşim yerlerinin kanalizasyon atıklarının deşarj edilmesi hukuka da inancımıza da aykırıdır. Kanalizasyon atıklarının deşarj edildiği akarsularımızın kültürel ve doğal mirasımızın temeli olduğunu buradan tekrar hatırlatmak isteriz. Belirtmek gerekir ki gerek Munzur Vadisi ve gerekse de Pülümür Vadisi Munzur ekosistemi içerisinde bulunup anılan ekosistem önemli doğa alanı ve önemli bitki alanı durumundadır. Bu bakımdan Munzur Havzası'nın ülkemizin tarafı olduğu dünya kültürel ve doğal mirasın korunmasına dair sözleşme hükümleri çerçevesinde Dünya Kültür, Kültür Mirası listesine alınması gerekmektedir. Anladık ki sistematik olarak bütün nehirlere ve derelere bir himaye eli uzanmıştır. Anladık ki doğal yaşam alanlarına sıra gelmiş ve doğal yaşam alanları ticaretin konusu edilmekte.
Gerçekten yaşadığımız bu süreçte firmalar yatırım adı altında adeta su madenciliği yaptılar ve damla damla akan nehirler ve dereler bu firmaların çıkarları doğrultusunda paylaşıldı. Diğer yandan ise vicdanlı insanlar bu akıl almaz uygulamalara karşı çıktı. Biz de bu noktada bu nehirleri ve dereleri adeta soykırıma uğratan bu uygulamalara karşı çıkmayı vicdani bir sorumluluk olarak değerlendiriyoruz. Bu nedenle hukuka aykırı projelere karşı tüm yasal yolları kullanacağımızı, ekosistemi tahrip eden hiçbir girişime izin vermeyeceğimizi, halkın yaşam alanlarının ve sağlıklı çevre hakkının korunması için kararlılıkla mücadele edeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Dersim Barosu olarak çevre hakkının yalnızca hukuki bir mesele değil, insan hakkı olduğunun altını çiziyor, kamuoyunu ve yetkilileri sorumlu davranmaya davet ediyoruz. Dersim Barosu Yönetim Kurulu. Saygılarımızla.